Sahurda ve iftarda mutlaka bu manayı düşünün. Bu manayı düşündüğünüzde sahurunuz ve iftarınız bambaşka olacak. Bayram havasında sahur, bayram havasında iftar yapacaksınız ve Allah katında ne kadar şerefli bir ibadet yaptığınızın farkına varacaksınız. Artık orucunuzun kıvamı, havası, rengi, manası çok değişecek ve oruçtan lezzet alacaksınız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmain. Şimdi ekranlarda çok insanlar Ramazan'la ilgili sorular soruyorlar. Bu sorulara cevaplar veriliyor. Ramazan programları yapılıyor. Çok güzel, çok hoş ama en başta yapılması gereken ve en çok ilgilenilmesi gereken mesele, belki de işin can damarı, niçin oruç? Oruç nedir? Ramazan-ı Şerif'in orucunun emredilmesinin hikmeti nedir? İnanın şu anda gençliğin en çok buna ihtiyacı var. Şu anda ne yazık ki oruç tutmayan büyük bir kitle var ve bu kitle orucun nasıl tutulacağını bilmediğinden dolayı tutmuyor değil. Orucun nelerin bozduğunu bilmediğinden dolayı orucu terk etmiş değil. Orucun nasıl tutulacağını öğrense, orucu neler bozar, neler bozmaz bunları öğrense hemen oruç tutmaya başlayacak bir kitle değil bunlar. Orucun ne olduğunu bilmeyen bir kitle. Orucun niçin tutulması gerektiğini bilmeyen bir kitle. Ramazan-ı Şerif'in hakikatini, manasını bilmeyen bir kitle. Öyleyse şimdi en çok üzerinde durmamız gereken mevzu nasıl oruç değil de daha çok niçin oruç meselesi. Çünkü orucun nasıl tutulacağını, nelerin bozup nelerin bozmadığını bir insan yarım saat okusa öğrenebilir. Hiç bilmese internetten bakar, her şey her taraftan öğrenebilir. Fakat asıl mesele insanı oruca sevk eden Allah'a olan sadakati. Ya Rabbi, senin için, senin rızan için akşama kadar nefsimin bütün isteklerinden uzak durabilirim. Senin için, senin hatırın için akşama kadar aç kalmayı göze alabilirim diyecek, dedirecek bir iman kuvvetine ulaşmadıktan sonra o ruhtan, o kalpten oruç tutmak arzusu, oruç ibadeti dışarıya sızmayacaktır. Öyleyse en başta imanın kuvvetlenmesi ve o kuvvetlenen imanın dışarıya ibadet olarak sızması, taşması, sonra zaten orucun nasıl tutulacağını herkes araştırır, bulur, bilir, hocalarımız anlatıyorlar. O da üstüne adeta güzel bir tamamlayıcı olarak gelir.
Ama asıl mesele imanın kuvvetlenmesi, bir insanın iç dünyasında Allah'ın hatırının nefsin hatırından daha ağır basması ve artık Allah'ın hatırı için gözünü haramdan muhafaza, Allah'ın hatırı için sabahın en erken saatinde, uykunun en tatlı vaziyetinde Ya Rabbi senin hatırın için uykumdan da vazgeçiyorum, onu da sana feda ediyorum diye nefsin en çok istediği, belki en çok beslendiği insanın yemek içmekteki aldığı zevkleri de Ya Rabbi sana kurban olsun deyip Allah yolunda onlardan vazgeçmektir ki bakın bütün ibadetlerin ruhunda, mayasında, hakikatında terk vardır, terk. Adeta Allah bizim sadakatimizi ölçmek için bizden ibadet istiyor. Yoksa bizim ibadetlerimizin Cenab-ı Hakk'a hiçbir faydası yok. Haşa Allah'ın da bizim ibadetlerimize herhangi bir ihtiyacı da yok. Öyleyse neden bizden bu ibadetleri kabul ediyor? Buna çok güzel bir örnek var 24. sözde. Diyor ki bir padişah raiyetinden, insanlardan, halkından bir gün diyor hediyeler kabul eder. Neden hediyeler kabul eder ki? Halbuki raiyeti de, raiyetinin bütün mülkü de kökten padişaha aittir yani. Padişah kendisine ait olan mallardan niye kendine hediye kabul etsin ki? Hepsini direkt alabilir, el koyabilir. Herhangi bir şekilde ihtiyacı da yok zaten. Ama neden biliyor musunuz? Raiyetinin, halkının kendisine verdiği değeri ve sadakatini ölçmek için diyor. Öyleyse bu oruç ibadetini de, Ramazan-ı Şerif'in orucunu da böyle değerlendirmek lazım. Cenab-ı Hak bizden kendisine verdiğimiz değeri görmek istiyor. Benim için nelerden vazgeçebilirler? Benim için nelere göğüs gerebilirler? Nelere katlanabilirler? Nefsinin hangi arzularını benim için terk edebilir? Acaba nefsi yolunda benden mi vazgeçer? Yoksa benim yolumda nefsinden ve nefsinin arzularından vazgeçebilir mi diye bizim Allah'a olan sadakatimizi, Rabbimize verdiğimiz kıymeti, değeri Cenab-ı Hak bizden görmek istiyor. Yoksa haşa bütün nimetleri, rızıkları bizim için yaratmışken, haşa bize zulmetmek için, bize acı çektirmek için, bize açlığın acısını hissettirmek için mi bizi aç bırakacak? Yani sevmiş, yaratmış, her şeyi bize feda etmişken niye bu ızdırabı çektirsin ki? Demek bizden ona olan sadakatimizi görmek istiyor. Biz de inşallah o sadakatimizi gösterip orucun hakkını vererek ve Allah yolunda Ya Rabbi sen iste yeter ki senin için her şeyden vazgeçerim, cihad eder canımdan geçerim, zekat verir malımdan geçerim, oruç tutar nefsimden geçerim, namaz kılar bedenimden, varlığımdan geçerim diye adeta Allah için nelerden geçeceğimizi, nelerden vazgeçeceğimizi biz de o şevkle, o sadakatle ortaya koymamız icap etmez mi? İşte Ramazan-ı Şerif bunun tam zamanı.
İçimizde birikmiş bütün minnettarlıkları, şükürleri, hamdleri, Allah'a karşı bütün hayretlerimizi, bütün ibadetlerimizi, verdiğimiz değeri tam göstermek için bir fırsat var elimizde. İşte bu Ramazan-ı Şerif. Bakın Ramazan-ı Şerif'te insan şu manayı bilse, inanın oruç tutmadan yapamaz. Ramazan'ın hakikatini, manasını ihya etmeden, kıymetini bilmeden bu manayı idrak edemez. Şu manayı bilemediği için insanlar Ramazan'a karşı, oruca karşı bu kadar gevşekler. Şunun hakikatini, şuradaki ifadeleri bir duyabilseler, orucun ne olduğunu ve oruçla nasıl bir içtimada toplandığımızı, Cenab-ı Hakk'ın nazarında ne kadar kıymetli, büyük bir ehemmiyet kesbettiğimizi, İnanın bir keşfedebilsek, vallahi kendimiz oruçsuz yapamadığımız gibi etrafımızdaki insanları da can hıraşane büyük bir gayretle oruca sevk ederiz. Orucun hakikatini, orucun manasını ifade etmek için adeta can atarız. Ama biz bile bilmiyoruz bu orucun nasıl bir hakikati olduğunu, Allah'ın nazarında nasıl bir kıymet ifade ettiğini ve oruçla biz Cenab-ı Hakk'ın nazarında ne kadar şirin, ne kadar tatlı, ne kadar güzel bir vaziyete girdiğimizi, ne kadar güzel bir poz verdiğimizi, ne kadar güzel bir kıvama geldiğimizi bilmiyoruz. Bakın şimdi bu gelecek cümleler bizi Ramazan'daki o meleklerle beraber içtimaya çağrılan, Ya Rabbi senin rızan için her şeyden geçtik deyip de bir araya gelip akşama kadar aç susuz bekleyip akşam vaktinde Cenab-ı Hakk'ın o iftar bayramında hep beraber Rezzak isminin etrafında toplanıp da adeta emir ber nefer, emir bekleyen asker gibi Cenab-ı Hakk'ın işaretini, emrini bekleyen, sofraları başında izni ilahiyi gözleyen o boynu bükük mümin kulların, o meleklerle beraber içtima etmiş, melekleşmiş insanların o muhteşem manzarasının içinde yer almak için can atacaksınız. Cenab-ı Hak orucun hakikatini idrak etmeyi nasip etsin. Orucu okuyabilmeyi nasip etsin. Oruç normalde Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetleri bizden alması gibi düşünülüyor. Yani bizi verdiği rızıklardan, nimetlerden mahrum bırakması gibi düşünülürken, inanın orucun hakikatini keşfettiğiniz zaman Cenab-ı Hakk'ın oruçla bizden aldıklarıyla, oruç vesilesiyle bize verdiklerini terazinin kefelerine koyduğunuzda, inanın bahşettiklerinin, verdiklerinin aldıklarından milyonlarca kat daha fazla olduğunu idrak edip bu muhteşem bayramda, bu ihsan ve ikram yağmurunda mahrum kalmamak için can atacaksınız.
Cenab-ı Hak orucu okumayı nasip etsin. Şimdi orucun manasına yavaş yavaş girelim. Orucun hakikatini keşfetmeye çalışalım ve bugünden sonra artık orucumuzu bu şuurla tutalım. Bayram sevinciyle Ramazanımızı yaşayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan. Birinci nükte, Ramazan-ı Şerif'teki savm, oruç, İslamiyet'in erkan-ı hamsesinin 5 rüknünün birincilerindendir. Hem şair-i İslamiye'nin azamlarındandır. Bakın, İslamiyet'in 5 rüknünün birincilerindendir. Rükün demek hani binanın kolonları, kirişleri var ya, yani onlarsız olmaz. Penceresiz bile olur, kanepesiz olur, kapısız olur ama kolonsuz, kirişsiz bina yıkılır, ayakta durmaz. İşte bizim İslamiyetimizi, bizim şahsi dinimizi ayakta tutan 5 direğin birincilerinden bir tanesiymiş oruç. Hem de şair-i İslamiye'nin azamlarından. Şair demek İslamiyet alameti olan şeyler. Yani şöyle bir memlekette Türk bayrağının dalgalandığını görünce ne diyoruz? Burası Türk memleketi diyoruz, değil mi? Şimdi o nedir? İşarettir, alamettir. Bir bez parçası değildir. Uğrunda o bez parçası olarak gördüğümüz bayrağın şimdi normal olarak bez olarak kıymeti 3-5 kuruştur. Ama hakikati, misyonu, onun işaret ettiği, ifade ettiği mana için canlar verilir, kanlar akıtılır. Onun için her şeyden vazgeçilir derecede kıymetdardır. Şimdi oruç da zahiren akşama kadar aç kalmak. Ya ben zaten bazen rejim yapan insanlar var, su orucu tutanlar var, bir sürü insanlar, değil mi? Sağlığının hatırına, keyfinin hatırına, kilo vermek hatırına, fit görünmek hatırına bir sürü insanlar aç kalabiliyorlar. Ya ben de bu şekilde aç kalabilirim. Hayır, hayır. Bu başka bir şey. Zahiren kısa bir süre aç kalmaktan bahsediyoruz. Ama hakikati öyle değil. Bayrak gibi bu. İslamiyet alameti olan muazzam bir mana. Şair öyledir ki diyor başka yerde, kişinin şahsi farzlarından daha kıymetlidir. Sünnet kabilinden olsa bile. Şair bayraktır. Muazzam bir bayraktır bu. Ve senin Müslüman olduğunun alametidir. Bir insanın Müslüman olduğunun alameti. Bir memlekette şimdi bazen yurt dışı seyahati yapıyoruz. Böyle bazen işte Kosova'da, Makedonya'da falan böyle gidiyoruz. Bazı köylerde minareleri görünce diyoruz ki ha burası Müslüman köyü. Şimdi o minare nedir? Bizim için bir alamettir, bir işarettir, çok kıymetlidir. Bir mühür gibidir, bir damga gibidir. Aynı onun gibi. Aynen oruç da, Ramazan-ı Şerif'teki oruç da bir müminin minaresi gibidir. Ha, müminler Ramazan-ı Şerif'te Oruç tutarlar. Oruçla biz onların mümin olduğunu anlarız. Oruç adeta bayrak gibidir, alamettir, işarettir. Şeair-i İslamiye çok kıymetlidir. O yüzden Ramazan-ı Şerif'teki orucu, sair vakitlerdeki nafile oruçlar böyle değil. Ama Ramazan-ı Şerif'in orucu şeair-i İslamiyedir. O yüzden çok çok kıymettardır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki orucun çok hikmetleri hem Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine, hem insanın hayat-ı içtimaiyesine, hem hayat-ı şahsiyesine, hem nefsin terbiyesine, hem niam-ı ilahiyenin şükrüne bakar hikmetleri var. Şimdi bir yerde 500 hikmeti olan oruç diyor. Bir yerde 70 hikmetli oruç diyor. Yani bir taşta iki kuş değil, bir taşta kuş katliamı yapacaksınız. Ve enteresan, oruç öyle bir şey ki, şöyle düşünün, hani çok direklerin dayandığı bir direk düşünün. Bu direği çektiğiniz zaman hepsi birden yıkılır ya. Orucun terkinde nelerin yıkıldığını, neleri kaybettiğimizi, nelerden mahrum kaldığımızı, ne büyük enkazlar altında kaldığımızı bir fark etsek var ya, İnanın ne şartla olursa olsun o orucu asla terk etmeyiz. Cenab-ı Hak o yüzden ısrarla, şiddetle oruç üzerinde duruyor. Orucu emrediyor. İnanın insanın sosyal hayatını, şahsi hayatını, ekonomik hayatını ve Cenab-ı Hakk'a karşı kulluğunu, ubudiyetini, insanlar arasındaki yardımlaşmayı, nefsin çok cihetlerle saymakla bitiremeyeceğiniz çok şeylerin imarı oruçla mümkün. Oruçsuz mümkün olsaydı Cenab-ı Hak kullarını akşama kadar açlıkla kıvrandırır mıydı? Demek bu açlığın bize verdiği çok büyük rızıklar, nimetler, manevi tokluklar var ki bütün bunlar için bu küçücük cüz'i açlığa sabredeceğiz. Ta ki bu büyük hikmetler, bu büyük neticeleri oruçtan hep beraber alacağız. Bakın şimdi okuyacağımız kısım Ramazan-ı Şerif'te her gün tuttuğumuz orucun başında oruca niyet ederken mutlaka hatırlamamız gereken ve iftar vaktinde de provasını yapmamız gereken bir mana. Sahurda ve iftarda mutlaka bu manayı düşünün. Bu manayı düşündüğünüzde sahurunuz ve iftarınız bambaşka olacak. Bayram havasında sahur, bayram havasında iftar yapacaksınız ve Allah katında ne kadar şerefli bir ibadet yaptığınızın farkına varacaksınız. Artık orucunuzun kıvamı, havası, rengi, manası çok değişecek ve oruçtan lezzet alacaksınız. Cenab-ı Hakk'ın rububiyeti noktasında orucun çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, Bakın, orucun toplum hayatına bakan tarafı var. Zenginlerle fakirlerin arasını köprüyü kuran tarafı var. İnsanın bedeninin, şahsının sıhhatiyle, sağlığıyla alakalı tarafı var. İnsanın ruhi terbiyesiyle alakalı tarafı var. İbadetteki, kulluktaki manayla alakalı tarafı var. Var, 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 var. 70 hikmetli oruç dedik. Fakat bütün bunlar adeta oruçtan beklenen yan hikmetler. Asıl Allah'a bakan tarafı nedir? Yani Cenab-ı Hak canibinden oruç nasıl görünüyor? Allah canibinden oruca nasıl bakmamız lazım? Asıl Allah orucu niye emretti? Bunu ifade edecek şimdi. Bakın, rububiyeti ilahiye noktasından orucun en büyük hikmetinden bahsediyor. Cenab-ı Hak zemin yüzünü bir sofra-i nimet suretinde halk ettiği ve bütün enva-ı nimeti, bütün nimet çeşitlerini o sofrada min haythu la yehtesib bir tarzda o sofraya dizdiği cihetle kemali rububiyetini ve rahmaniyet ve rahimiyetini o vaziyetle ifade ediyor. Şimdi orucu anlamak için önce Cenab-ı Hakk'ın kainatı niçin yarattığını ve bunca nimeti niye ikram ettiğini bilmek icap ediyor. Yoksa orucu anlayamayız. Cenab-ı Hakk'ın orucu emretmekteki gayesini, maksadını anlayamayız. Bu mana çok önemli. Bakın, Cenab-ı Hak yeryüzünü bir nimet sofrası suretinde halk etmiş. Yeryüzünü envai çeşit nimetlerle sermiş. Neden? İki kelime, anahtar bunlar. Mevzunun anlaşılması için. Rahmaniyet ve rahimiyetini o vaziyetle ifade ediyor. Zaten kainatın yaratılış sebebi Cenab-ı Hakk'ın kendini tanıttırması değil miydi? Bütün rızıklarla rezzak olduğunu, yeryüzünde envai çeşit güzel nimetlerle, güzelliklerle yeryüzünü donatmış olması Cenab-ı Hakk'ın güzel olduğunu, cemil olduğunu ifade ettiği gibi yeryüzünü nimetlerle doldurup envai çeşit nimetleri bize ikram etmiş olmasının sebebi de bize rahmaniyet ve rahimiyetini ifade etmek istiyor. Şimdi şu kitabın yazılma sebebi nedir? Manalar var. O manaları ifade etmek için o manalar kitap şekline, yani harfler, kelimeler, cümleler, paragraflar ve kitap şekline girmiş. O şekilde bize bir manayı ifade etmek için var. Böyle bir mana olmasaydı ve böyle bir mana ifade edilmek istenilmeseydi bu kitap yazılmazdı. Demek ki asıl hedef neymiş? Bir manayı ifade etmek. Şimdi iki mevzu var. Öğretmen okulda bir manayı ifade edecek veya yazar kitabında okurlarına bir manayı ifade edecek. Şimdi ifadede bir ifade eden taraf var, bir de ifade edilen taraf var. Yani verici ve alıcı var. İkisinin aynı anda etkileşime girmesi lazım ki ifade maksadına ulaşsın, muhataba ifade edilebilsin. Şimdi oruç neye yarıyor burada bakın. Oruç nasıl o köprüyü kuruyor? Nasıl alıcıyla verici arasındaki bağlantıyı kuruyor? Bunu anlamak için burayı mutlaka okumak, mutlaka bilmek gerekiyor. İnsanlar Gaflet perdesi altında ve esbab dairesinde o vaziyetin ifade ettiği hakikati tam göremiyor, bazen unutuyor. Şimdi verici kısmı, yani Cenab-ı Hak tarafından ifade noktasında herhangi bir kusur yok. Cenab-ı Hak envai çeşit nimetleri yeryüzüne sererek Rahman ve Rahim olduğunu bize icraatıyla ifade etmiş. Bir adam cömert olduğunu her gün söylese bir türlü anlam veremeyiz. Ama bir gün bir ziyafet çekse artık onun cömert olduğundan şüphe etmeyiz. Neden? İfadenin en net şekliyle, ifadenin en açık şekliyle ifade etti. Daha ondan şüphe edilmez. Cenab-ı Hak da Kur'an'ında Rahman olduğunu, Rahim olduğunu defalarca söylediği halde şu kainat kitabında da envai çeşit nimetleri yeryüzüne sererek rahmaniyetini, rahimiyetini bize icraatıyla ifade etmiş oluyor. Fakat bu ifadenin muhataplarında bir problem var. İki noktada problem var. Birincisi gaflet, ikincisi de esbab dairesinde sebepler, yani doğrudan doğruya Allah'tan bilememek, dalalet diyoruz buna. Gaflet ve dalalet perdeleri ifadenin bize ulaşmasına mani oluyor. Biz alıcıların probleminden dolayı ifadeye hakkıyla muhatap olamıyoruz. Ne demek bu? Bakın gafletin en büyük sebeplerinden bir tanesi ülfet. Hani adam adama der ya, kuru fasulye gibi kendini nimetten sayma. Bakın devamlı ulaştığımız, her gün elimizin altında olan nimetleri artık insan ülfetle, alışkanlıkla, yeknesaklıkla, gafletle artık onları nimet sırasına dahil bile etmiyor. Bakın nefes alıp veriyoruz. En büyük nimet bu. Gidin hastanelerde nefes darlığı çeken insanlar var. Sorun nasılsınız diye. Elhamdülillah bugün nefes alıyorum diye öyle bir minnettar, öyle şükran duygularıyla dolup taşıyor ki. Onun nefesin nimetiyetini idrak etmesi noktasında halini anlamamız mümkün değil. O havanın, o nefesin kıymetini onun kadar idrak etmemiz imkansız. Niye? Çünkü yokluğu varlığını keşfetmesine sebebiyet vermiş. İnnemel eşya'u tu'rafu bi ezdadiha diyor. Yani zıtlar ancak bir eşyanın anlaşılmasına, bilinmesine en büyük vesile onun zıtlarıdır. Karanlık nasıl ışığın kıymetini anlamamıza vesile oluyor? Aynı onun gibi bakın bütün nimetlerin gerçek değeri var. Bir de bizim dünyamızda, bizim alemimizdeki değeri var. Şimdi mesela kuru ekmek çok değerli. Fakat her gün envai çeşit nimetleri yiyen, hayatında hiç açlık çekmemiş bir insanın nazarında kuru ekmeğin hiçbir kıymeti yok. Gerçekte değerli ama şu an mesela Gazze'deki kardeşlerimiz için değil mi? Bakın hayvanlarının yemlerini, hayvanlarının rızıklarını yemeye başlamışlar. Cenab-ı Hak onlara da yardım etsin bu Ramazan vesilesiyle inşallah.
Şimdi onlar için kuru ekmek ne kadar kıymetli. Şimdi kuru ekmeğin gerçek değeri zenginin gözündeki değeri mi, fakirin, aç insanların gözündeki değeri mi? Tabii ki aç insanların gözündeki değeri. Gerçek değeri o. Fakat o zengin devamlı o nimetlere her istediğinde ulaşmak vesilesiyle onun gerçek değerinden o kadar uzaklaşmış ki artık onu nimet sırasına bile dahil etmeyecek kadar. Şimdi soruyorum, bu insan hayatının hangi devresinde aç kalacak da o nimetin kıymetini anlayıp da o nimetten dolayı Allah'a hamd edecek, şükredecek? Çünkü bakın, nimetler Allah'a şükrettirmiyor. Nimetlerin fark edilmesi, nimetlerin kıymetinin anlaşılması kulun Allah'a minnettarlığını, şükrünü, hamdini tetikliyor. Bu nokta çok önemli. Tok ağırlamak zordur derler ya, tok bir adama ne kadar ikram ederseniz edin teşekkür bile zor eder. Tok zaten. Ama açın önüne koyduğunuz kuru ekmek bile, değil mi, ne kadar büyük minnettarlığa sebebiyet verir. Şimdi öyleyse nimetlerin bir gerçek değeri var, bir de bizim nazarımızdaki değeri var. Bizim nazarımızdaki değer yargısı gerçek değere nasıl ulaşacak? Onun gerçek değerini anlamak için bizim de o açlığı tatmamız lazım ki o nimetin gerçek kıymetini anlayıp gerçekten Allah'a karşı minnettar olup yaratılış gayemiz olan şükür vazifesine koşarak, coşarak gidelim. İkinci gaflet noktası da dalalet, yani esbab dairesi. Yani sebepler, maaşı patrondan, şifayı doktordan, şunu şundan, bunu bundan, hep elmayı ağaçtan, hububatı topraktan, sebepler perdesi bizim Allah'ın ifade ettiği rahmaniyet ve rahimiyet manasını anlamamıza engel teşkil ediyor. Ramazan-ı Şerif'te nasıl bir manzara oluyor? Bakın şimdi, nimetin gerçek sahibini keşfetmemize vesile oluyor oruç. Nasıl mı? Şimdi okuyacağım cümleleri can kulağıyla dinleyin. Bu cümleler Ramazan-ı Şerif'in her günkü orucunda hatırlamamız gereken cümleler. Her gün iftarda ne olur? Şu manayı biraz düşünün. İnanın o iftardan 100 kat daha fazla lezzet alacaksınız. O manevi şerefe ulaşacaksınız. Bakın ne diyor? Ramazan-ı Şerif'te ise ehli iman birden muntazam bir ordu hükmüne geçer. Sultan-ı Ezeli'nin ziyafetine davet edilmiş bir surette akşama yakın buyurunuz emrini bekliyorlar gibi bir tavrı ubudiyetkârane göstermeleri, kulluk tavrı sergilemeleri o şefkatli ve haşmetli ve külliyetli rahmaniyete karşı vüsatli, azametli ve intizamlı bir ubudiyetle, bir kullukla mukabele ediyorlar. Şimdi düşünün, biz Ramazan-ı Şerif'te o akşam kimin davetlisi olursak olalım, rızkın hakiki sahibi Cenab-ı Hak olduğu için aslında herkes bize Rabbimizin bizim için yarattığı rızkı ikram ediyor, doğru mu? Çünkü gerçek sahibi o da değil. Fakat bunu ifade eden bir manzara var. Tam iftar vaktinde sofranın gerçek sahibi kimse ancak buyurun diyebilen odur. Ev sahibi dese ki ezan okunmadan buyurun başlayın dese başlayamıyoruz. Ev sahibine ve bize, hepimize birden ikram eden sofranın gerçek sahibinin emri ulaşmadan o sofraya elimizi uzatamıyoruz. Bu manzara bize Ya Rabbi bütün nimetin sahibinin yalnız sen olduğunu anladık, idrak ettik. Bak senin emrini bekliyoruz diye böyle bir kulluk tavrı, bir sadakat duruşu sergiliyormuşuz. Bir ikincisi, bir asker nizamında iftar saatinde Cenab-ı Hak akşama kadar aç bekleyen kullarını içtimaya toplamış. Hem de meleklerle beraber içtima etmiş. Çünkü o vakitte hepimiz melekleşiyoruz. Melekler yiyip içmezler, melekler günah işlemezler. Tam böyle biz de akşama kadar günahları terk etmişiz, yemeği içmeyi terk etmişiz. Adeta melekleşmiş bir vaziyette meleklerle beraber içtimaya alınmışız. Cenab-ı Hak hepinizden razı oldum diye onca günahımıza, kusurumuza rağmen o manzaranın içinde bulunmuş olmanın avantajından istifade ettik. Biz de affedildik ve orucun mükafatını yalnız ben bilirim, ben veririm, onu kimse bilemez, o teraziye girmez diye ifade edilmiş hadisi kutsi'de. Böyle muhteşem bir manzarada düşünün mesela Bursa'nın bütün iftar sofralarını şöyle Bursa Ovası'na dizsek, herkes desek evindeki sofrayı alsın gelsin Bursa Ovası'na bir sofra sereceğiz. Böyle kilometrelerce uzunluğunda, kilometrelerce genişliğinde bir sofra ve bütün Bursa halkı bekliyor. Neyi bekliyor? Cenab-ı Hakk'ın buyurunuz hitabını bekliyor. Bir de tüm Türkiye'deki manzarayı düşünün. Tüm dünyadaki manzarayı düşünün. Tüm dünyada bir dakika önce Eskişehir'de, 2 dakika önce Ankara, işte 5 dakika önce Ankara'da, şurada burada bak ne yapıyor? Emri ilahiyle birden bekleşip duran, ellerinde kaşık çatal, Allah'ın nimetinin başında boynunu bükmüş. Ya Rabbi sen müsaade etmezsen elimi bile uzatmam diye sadakatini ifade etmiş. Kulların içtimasında, melekler bayramında sen de varsın ya. Düşünsene. O anda Allah'ın razı olduğu kullardansın. Cenab-ı Hak bu manzaradan bizi bir gün bile ayırmasın. Ramazan-ı Şerif'in her günündeki bu güzellikte bizi de inşallah o içtimada bulundursun. Meleklerle beraber melekleştirsin inşallah. Bakın ne diyor? Buyurunuz emrini bekliyorlar gibi bir tavrı ubudiyetkârana göstermeleri, şu manayı düşünün bakın. O şefkatli ve haşmetli ve külliyetli rahmaniyete karşı vüsatli ve azametli ve intizamlı bir ubudiyetle, bir kullukla mukabele ediyorlar. Acaba böyle ulvi ubudiyete ve şeref-i keramete iştirak etmeyen insanlar insan ismine layık mıdırlar? Yani hayvaniyetten sıyrılıp insaniyetin zirvesine çıkmak için Allah tarafından bir çağrıymış oruç. Gel sıyrıl hayvaniyetten, çık hayvaniyetten, meleklerle beraber huzuruma çık. Ben de senden razı olacağım, seni melekleştireceğim, meleklerle beraber huzuruma kabul edeceğim diye Ramazan-ı Şerif'in orucu bütün insanlığa bir çağrıymış. Gelin şu hayvaniyetten, hayvani ve nefsani arzularımızdan sıyrılalım. Hep beraber Cenab-ı Hakk'ın çağrısına koşalım. Meleklerle beraber meleki zevklerde, lezzetlerde buluşalım. Bu içtimada Rabbimize hep beraber razı olduğu bir poz verelim. Gelin hep beraber iftar sofrasında buluşalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.